Merhaba, iyi pazarlar. Bugün daha çok genel sağlıkla ilgili önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Kısa bir söyleşi yapacağım sizle. Bu konuda alkol kanser riskini artırır mı? Bu konuyu vurgulamamın sebebi geçen haftalarda tam olarak yirmi üç yirmi dokuz Haziran haftasında bütün dünyada alkolün zararları ile ilgili aktiviteler düzenlendi. Dolayısıyla artık kanserle alkol bağlantısı kesinleşti. Ben de sizi bu konuda uyarmak istiyorum. Sigara ve alkol tarihsel olarak topluma bir zenginlik ve prestij sembolü olarak sunulmuş ve özendirilmiştir. Bunu hepimiz biliyoruz. Hatırlarsanız eski Hollywood ve Yeşilçam filmlerinde neredeyse sigara ve alkolün bulunmadığı tek bir film karesi bile yoktur. Ee, sigaranın on yıllardır e, akciğer kanserini yirmi iki kat artırdığı e, gösterilmişken e, alkolle ilgili biraz kafalar karışık idi. Hatta damar açıcı, böylece kalp damar hastalıklarından koruyuculuğu bile bir dönem savunulmuş idi. Ve adeta belli bir dozun, dozun altında kullanımı bile e, sağlık açısından e, öneriliyor idi. Ama bugün her ikisinin de, yani hem sigaranın hem alkolün en az dozda bile sağlığa zararlı olduğu kanıtlanmış durumda. Kanser açısından hatta alkol sigaradan bile daha zararlı bulunuyor. Bu gerçeklere karşın siz de düşünüyorsunuzdur, ben de zaman zaman düşünüyorum. Neden hala ülke yönetimleri halklarının sağlıklarını korumak için sigarayı ve alkolü üretimlerini, satışlarını yasaklamıyorlar? Bana göre elde edilen vergi gelirlerinden vazgeçemiyorlar. Para ve insan sağlığı açmazında siyasetin iki yüzlülüğünün en çarpıcı örneğidir aslında bu. Öte yandan sağlığa zararlı olduğu gerek olduğu bilindiği halde dünya üzerinde büyük bir insan grubunun sigara ve alkol tüketiminin keyif verici etkisinden vazgeçmek istememesi siyasetçilerin bu paradoksu bir özgürlük konusu olarak değerlendirmesine fırsat yaratıyor. Yani bu bir gerekçe olarak sunuluyor. Hürriyet, demokrasi vesaire. Riskler nelerdir? Alkol Karaciğer hastalıklarını, sirozu, yağlı karaciğer, alkolik hepatit gibi ciddi biçimde artırıyor. Keza pankreatit, enfeksiyon hastalıkları, kalp damar hastalıkları, demans yani bunama başlangıcının da içinde bulunduğu pek çok hastalığın nedeni olarak alkol artık gösterilmiş. E, İngiltere'de on beş kırk dokuz yaş grubu insanlar incelendiğinde en büyük ölüm, hastalık ve engellilik nedeninin, e, alkol olduğu gösterilmiştir. Ve Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı da insanlarda alkolün kanser yaptığını destekleyen kanıtları, e, açıklamıştır. Artan kanser türleri arasında neler var? Yani alkol kullananlarda hangi kanserler daha sık? Ee, yemek borusu, ağız, yutak, e, gırtlak, meme, karaciğer, mide ve bağırsak özellikle risk altında. Ee, yine biliyoruz ki, e, sigara ve alkolden başka ultraviyole radyasyon ve tütün etkenler arasında. Ee, en düşük alkol tüketimi ile bile günde iki veya daha çok sayıda otuz gram ve üzeri alkollü içecek bağırsak kanserinden üç veya daha fazlası kırk beş gram ve üzeri mide ve karaciğer kanserinden sorumlu tutulmuştur. Peki alkol hangi mekanizma ile kanser yapıyor? Etanol yani etil alkol karaciğerde yıkılıyor ve asetaldehit denilen ve genleri oluşturan hücrenin yönetim molekülü D N A'yı yani deoksiriboznükleik asidi tahrip ediyor ve toksik bir kimyasala dönüşüyor. Hücreleri tamir eden, böylece kanser hücresi gelişimini önleyen D N A artık işlevini yapamıyor. Alkol aynı zamanda besinlerdeki ve çevremizdeki diğer karsinojenlerin taşınmasına da yardımcı olur. Örneğin alkol alırken aynı anda sigara içenlerde, yani keyif açısından ayrılmaz kabul edilen ikili bu, sigara ve alkol. Özellikle alkolün ağız ve boğazda yaptığı travma sigaranın doku içine penetrasyonunu hızlandırıyor. Bu nedenle alkol ve sigara birlikteliği ayrı ayrı her birisinin kanserojen etkisinden daha fazla olumsuzluk taşımaktadır. Alkol aynı zamanda Östrojen düzeylerini artırarak başka bir kanserojen olan insülin direncine yol açmaktadır. Alkol kötü beslenmeye, vitamin ve minerallerin yeterince emilmemesine, düşük folik asit düzeylerine, böylece dokuların D N A harabiyetine neden olmaktadır. Tüketilen alkol tipi önemli mi? Ee, önemli olan etil alkolün miktarı olduğundan bira, şarap veya diğerlerinin ne olduğuna bakılmaksızın zararlı oldukları söylenebilir. Özellikle kırmızı şarabın içinde antioksidan nitelikli resveratrol deneysel çalışmalarda kanserden koruyucu bulunmuştur. Ancak insanda doku emilim düzeyi hiçbir zaman koruyucu etki yapabilecek kadar yüksek bulunmamıştır. Yani bulunan iyilik tırnak içerisinde farelerde yapılan çalışmalara dayanmaktadır. İnsanda hiçbir zaman o düzeye, koruyucu düzeye çıkamamaktadır. Toplumsal çalışmalar da resveratrol, ister alkol ister ek gıda desteği olarak e, ile kanserden korunma arasında hiçbir bağ göstermemiştir. O halde e, sevgili takipçilerim, sağlıklı olmak için gerekenler neler? İdeal vücut ağırlığı, fiziksel aktivite, taneli tahıl, sebze, meyve, fasulye gülleri, gillerin tüketilmesi, hazır yemeklerden yani fast food'dan uzak durmak, sınırlı kırmızı ve işlenmiş et tüketimi, tatlandırıcı içeceklerden uzak durmak, alkol ve sigara tüketiminden tamamen uzak durmak. Kanser önlemi için tüketilmesi önerilen destek ürünleri, vitaminler, mineraller, bunların tümünden uzak durmak yine önlem faktörleri arasında sayılabilir. Ve doğrudan güneş ışınından uzak durmak da diğer bir koruyucu e, faktördür. Bugün e, toplum sağlığını ilgilendiren önemli bir konudan, alkolün zararlarından konuştuk. Sağlıkla, özellikle kadın sağlığı ile ilgili konularda e, w w w nokta d r kutay biberoglu nokta com, YouTube Kutay Biberoglu linkleri, Instagram, Facebook, doktor sitesi gibi kaynaklardan benim blog yazılarıma ve vlog sunularıma ulaşabilirsiniz. Hepinize tekrar iyi pazarlar diliyorum ve başka bir konuyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.